Kurtuluşun ve özgürlüğün adı olan Geleceğimiz aydınlık olsun. İşbirlikçi medya gücümüz.
Düzce. iki bin yedi seçimlerinde C H P karnesi parlak değil. Meclise Düzce'den C H P'li vekil giremedi. Ama Düzcelilere göre bu kez durum farklı.
Kılıçdaroğlu bize en çok sözü veriyor. Yani bizi gerçekten derdimizi dile getiren Kılıçdaroğlu.
Yani şuraya geldi, bizleri böyle o kadar inandırıyor ki yani çok acayip, bildiğin gibi değil. E, köyde yaşıyoruz, çiftçilikle geçiniyoruz. Yani o kadar zor durumdayız ki bir tane üniversiteye çocuk gönderiyorum, dört tane daha kızım var okuyor, okutma şansım hiç yok.
Düzce'nin Anıt Park Meydanı seçimin son haftasında C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu ağırlamaya hazırlanıyor. Meydanda çalışmalar büyük ölçüde tamamlandı. Şu anda da C H P'nin miting sembolü haline gelen demokrasi çadırı kuruluyor. Biz meydanlarda sandalye görmeye çok alışık değiliz. Kimin için bu sandalyeler?
Bu sandalyeler şimdi bizim buraya demokrasi çadırlarımız kurulacak. Hem kadınlar hem gençlerimiz için onları ağırlayacağız burada. İsteklerini dinleyeceğiz. Bizden beklentilerine Kemal Kılıçdaroğlu da burada onları dinleyecek. Dert, de, dertlerini, dertlerini dinleyeceğiz yani.
Onlar için bu sandalye.
Evet, onlar için.
Kaç sandalye vardır burada?
Şimdi burada iki yüz tane sandalye var.
Tek tek sileceksiniz hepsini.
Şimdi sileceğiz. Zaten dün saat dokuzdan beri dokuzda başladık buraları süslemeye. Saat e, kaçta bitirdik? yedi buçukta bitirdik sabah.
Yeniden mesaiye başladınız ama bugün.
Mesaiye başladık. Bir saat uyuduk. Ondan sonra devam.
Kurması bir, bir saat, bir buçuk saatte hazır hale gelir.
Çadır kurulup meydan demokrasi görünce de başta çekingen duranlar bile şiirlerle, memleketlerinden hikayelerle kendilerini anlatır oluyor.
Türk yurdu, ne kadar süslense ülkeler ülkeler, en güzel içinde Türklerin yurdu. Annemiz bağına çiçekler dikti, babamız toprağa kanla yoğurdu.
Meydanlarda, mikrofonda, söz hakkı da liderlerde, ama bu seçim aslında dinleyenlerin seçimi. İşte o dinleyiciler Düzce'de mikrofonu ellerine aldılar ve nasıl bir Türkiye hayal ettiklerini anlattılar.
Erzincanlıyım ben.
Ya biz bütün Türkiye diyoruz, bütün Türkiye. Evet.
Öncesinde, miting öncesinde böyle bir çadır kuruyoruz ve şu anda ülkemizin en ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi, bir nefes gibi ihtiyaç duyduğumuz demokrasiyi burada halkımıza yaşatmak istiyoruz. Bu amaçla da burada halkımıza mikrofon veriyoruz. Vatandaşlar ellerine mikrofon alıp özellikle Başbakan'a söylemek istediklerini, bu ülkeyi nasıl bir başbakanın, bu ülkeyi nasıl bir hükümetin yönetmek istediklerini aktarıyorlar.
Çok beğendim. Ee, şimdi konuşmalar yapılıyor. Ee, gündemdeki konular dile getiriliyor. Ee, çok güzel bir durum. Ben de e, devamlı var mıydı bugünkü olay mı dedim. Bugünkü e, bugüne has kurulduğunu söylediler. Ben de bir iki söz söyledim fikrimi.
Geçtiğimiz seçimlerde meclise C H P'li vekil gönderemeyen Düzce Kılıçdaroğlu'nu bekliyor. Bu seçimlerde talepler de umutlar da daha net.
Düzce teminat istiyor.
Neyin teminatını istiyor?
Gençliğiyle, gençliğiyle, emeklisiyle, iş adamıyla geleceği istiyor. Bunlar geleceğe kömdüler, biz çıkaracağız Cumhuriyet Halk Partisi. Tamam mı?
Ben hasta yataktan kalkıp doktordan geliyorum. Ne, her şeye ihtiyacı var Düzce'nin.
Hasta olmanıza rağmen destek için mi geldiniz?
Tabii ki. Tabii ki.
İşte o Düzce'de Kılıçdaroğlu'nu yediden yetmişe herkes davullu zurnalı karşılıyor.
Bir T getirdiler davul çalmak için, zurna çalmak için gelip çalacağız işte.
Her mitinge geliyor musunuz?
Hayır, buradan çağrıldık.
Kimin için geldiniz?
Vallahi e, partiler çağırdı, biz de geldik yani. Yani Kılıçdaroğlu diyorlar.
Burada kim konuşacak biliyor musunuz?
Yani biz e, herkes bir ekmeğinin peşine gider, biz de ekmeğimizin peşimize geldik. Çağrıldık.
Yani.
Neler çalacaksınız meydanı coşturmak için?
Valla partinin ne havası istiyorsa onu çalacağız yani. Partinin ne havası istiyorsa yani.
Ama Düzce'de karşılama komitesinin başını gençler çekiyor. C H P Gençlik Kolları biz geleceğiz diyorlar. Şu anda da yakın gelecek için hazırlanıyorlar. Çünkü C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Düzce'ye gelmesine yalnızca saatler kaldı. Onları da Düzcelileri de kapıda gençler karşılayacak.
Bu standlarda gelen e, tabii dinleyicilerimize biz orada bayraklarımızdan sunmak istiyoruz. Onun dışında vaatlerimiz, seçim çalışmalarımızla ilgili broşürlerimiz de orada dağıtılacak.
dokuzdan beri.
Ne kadar sürdü peki?
Yani hala çalışıyoruz yani. Evet.
Peki gönüllü mü oluyor bu çalışmalar?
Evet, tabii ki de gönüllüyüz. Biz gençlik kolları olaraktan, yani merkez ilçe gençlik kolları olaraktan bütün arkadaşlarımız hepsi gönüllü.
Yoruldunuz mu?
Bayağı bir yorulduk.
Seçim çalışmalarının, mitinglerin son haftası. Diğer bir deyişle promosyon nimetleri, atkılar, şapkalar içinde son günler. Nasıl gidiyor işler?
İşler iyi gidiyor.
Her mitinge geliyor musunuz?
Aşağı yukarı geliyoruz. Oluyor yani, iş oluyor. Fena değil.
Ne kadar kazanırsınız bir miting gününde?
elli milyon, altmış milyon kazanıyoruz günlük.
Partiler arasında fark oluyor mu? En çok hangi partiyi izlemeye gelenler alıyorlar eşya?
C H P daha başarılı bence.
Her şey var C H P ile ilgili değil mi burada?
Evet, C H P'li her şeyimiz var burada.
Peki en çok neye talep var? Ne almak istiyorlar?
Şu anda en çok taleplerimiz şapkalarda var. Kılıçdaroğlu şapkaları var. Onlar, fiyatlarımız çok uzak.
Fiyatlar nasıl?
İmalat fiyatına yani C H P Kılıçdaroğlu geliyor diye ucuz ucuz, ucuz veriyoruz yani.
Diğer partilerde de burada mıydınız?
Diğer partilere geliyoruz evet. Kılıç, ama şu anda Kılıçdaroğlu'nun daha rağbet var. Kılıçdaroğlu şu anda dört, Türkiye'nin dört bir yanına gittiğine göre biz de arkasından devam ediyoruz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Recep Bey'i istemediğimizden.
Niye istemiyorsunuz Recep Bey'i?
Aç, açlığa sürüklüyor. Kendinden başka kimseyi düşünmüyor. Onun çoluğu çocuğu vardı. Bak benim torunlarıma. Onlar ne kadar yüksek adam oluyordu. En iyi yerlere geliyor. Bizim dedelerimiz kurtardı bu Türkiye'yi.
E, yoksulluktan anlayan kişi. Gerçek aydın kişi.
Halkın insanı.
Halkın insanı, halkı, halktan biri.
Kılıçdaroğlu Düzce'de fındık üreticilerine, atanamayan öğretmenlere sesleniyor.
Köylüsünün iki mearesini rayiç fiyatta neyse bedeli vereceğim ona. Ödeyemezse ihaleye çıkacağım, kim isterse ona vereceğim. Bizim rayiç bedel çözümümüzde rahmetli Ecevit'in dediği gibi toprak işleyenin, su kullananın. Arkadaş orayı sen mi kullanıyorsun?
Zaten onlar da alanda bu hitabı bekliyor.
Artık biz A K P'yi istemiyoruz.
Neden?
Emekçinin hakkını yedi. Bizi, bizi perişan etti. İnan ki açlıktan eşimiz dostumuza biz ekmek alıyoruz. Yok yok. Eskiden dayanışma vardı bu okta okta. İneğimiz varsa birini veriyorduk. Neymiş çalıyormuş. Hayır. Bu ok çalmaz. Dayanışmayı bilir.
Torunlarımıza satılmamış bir ülke bırakmak istiyoruz. Ülkemizin her yeri satıldı. Yeter. Hem de ellerinden zorla aldıklarımıza da satıldı bu ülkemizin her parçası. Yeter artık. To biz değil ama torunlarımız refah bir ülkede yaşasınlar. Biz onların mücadelesini yapıyoruz.
Beklentilerimiz daha özgür bir toplumda, daha rahatça, istediğimiz gibi yaşayabilmek. Ben aslında sağlıkçıyım, fizyoterapistim, burada hastanede çalışıyorum. Sağlık alanında yaptıkları işte reformları söylüyorlar fakat bize yeşil kartlılar özel olduğumuz için kapısının eşiğinden giremiyorken sigortalılar ancak yararlanabiliyor. Düzce bu konuda çok e, mağdur durumda, çiftçiler çok zor durumda. Fındık yedi buçuk liradan üç buçuk liraya düştü. E, atanamayan öğretmenler kan ağlıyor. Gençlerin psikolojisi gerçekten çok bozuk. Yani genel olarak bir bakıldığında korku toplumu yaratıldı. Yani inanın buraya gelmeyen o kadar çok C H P'li tanıdığım var ki oğlanda görülmeyelim, e, yeter ki biz fişlenmeyelim denilen e, benim abim, ablam.
O kadar çok şeye ihtiyacı var ki ama hiçbir şey yapılmadı. Hele depremden sonra Düzce'yi terk ettiler, gittiler yani hiçbir şey yok. Herkes cebini doldurmaya baktı. Baş
Meydanda satışlardan şikayet eden de memnun olan da önemli olan vatandaşa hizmet diyor. Yani halka hizmet bilinci liderlerden önce esnafı sarıyor.
Aşağı bin tane simit satmışım da iki yüz tane simit aldım, başımda elli tane simit kaldı.
Hangi partinin mitingiydi o?
O parti açıklamam ben. Herkesin bütün bütün partiler benim için aynıdır. Değişen bir şey yok yani. Kim gelirse benim için yani birdir yani.
Yeter ki satışlar iyi olsun.
Ya tabii ki tek satış olsa halkımıza hizmet olsun yani. Fark etmez yani.
Vaatler, meydanlar, hitap edilenler değişse de değişmeyen bir şey var. Temizlik işçilerinin dışarıdan bakıldığında hiç bitmeyecekmiş gibi duran mesaisi. Nasıl gidiyor temizlik çalışmaları?
Çok güzel gidiyor.
Neden?
Her türlü işimiz olduğundan dolayı.
Ne kadar sürer buranın temizlenmesi?
Bir saat sonra sizi.
Her mitinge geliyor musunuz?
Evet.